Arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün güne aslında biraz böyle hoş olmayan, tatsız bir e, şeyle başladık. E, ama görevimizi yapıyoruz her halükarda. E, aslında ben e, üslubumdan da bir, bir farklı bir e, tarz ortaya koymayacağım. E, Sayın Bakan'ın sunuşunda iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı için ne var diye baktığımda bunu göremiyorum. Genellikle iki bin üç, işte iki bin yirmi arası her şey var. E, bunda zorluk çekiyoruz. Tabii her bütçe sunumu bir öncekine göre yeni rakamlar ilave edilerek sunuluyor bize gelen Ulaştırma Bakanlığı ve diğer bakanlıklarda genellikle böyle. Biz burada aslında Ulaştırma Bakanlığımızın e, on sekiz yıllık değerlendirmesini yapmıyoruz AK Parti iktidarları dönemindeki. iki bin yirmi bir yılında ne yapacağını, ne yapmayı düşündüğünü, hedeflerinin ne olduğunu, bu hedeflerin Cumhurbaşkanlığı yıllık programı olsun, kalkınma planı olsun, bunlara uygunluğu ve iki bin on dokuz yılının da geçmişte kalan kesin hesabını, onun muhasebesini sormak gibi bir görevimiz var ama iş bundan öteye bir faaliyet raporuna dönüşüyor aslında. Şimdi, e, şimdi e, tabii e, Sayın Bakan e, sanıyorum Mart ayının sonuna doğru görevine başladı. Kendisinden önceki bakan e, bir şekilde görevden alındı. Kamuoyunda bu tartışıldı. Hangi nedenle alınmış olsa bile bir başarısızlığı vardı ki şahsi veya kurumsal görevden alındı. Aslında o başarısızlık da o, onu görevden alan iradenin e, ortaya koyduğu e, bir, bir ispattır. Dolayısıyla bize fazla da söyleyecek söz yok. Yani burada konuşulacak fazla bir şey kalmıyor o durumda. Sağlık Bakanlığı kamu özel işbirliği projelerinden vazgeçti. Bunun ne kadar uygun olmayan bir sürece, ne kadar bir büyüyen bir e, sarmala dönüştüğünün de farkına vararak. Ama görüyorum ki Ulaştırma Bakanlığı hiç vazgeçmiyor. iki bin yirmi üç yılına kadar yap işlet devret modeliyle iki bin iki yüz kırk iki kilometre uzunluğundaki on adet, on dört adet projenin yapımının gerçekleştirileceğini söylüyor. Ee, Sayın Bakan dinlerse aslında iyi olur. Sayın Başkan bilemiyorum ama. Çünkü biz Sayın Bakan'a hitaben konuşuyoruz, başka kişiye değil. Bugüne kadar bin kırk üç kilometre e, yapmışsınız. üç yüz sekiz kilometre yapımı devam ediyor. sekiz yüz doksan bir kilometre iki bin yirmi üç arasında planlamışsınız. Ayrıca üç bin altı yüz altmış üç kilometre de iki bin yirmi üç ve sonrası için planlanan yap işlet devret projeleriniz var. Neler var neler yok. yirmi beşinci, kırk beşinci sayfaya bakarsak orada görüyoruz. Biz projeleri yapmayın demiyoruz tabii. Yapın.
Yapmalısınız. Yatırım yapın, hizmet yapın, üretin. Göreviniz ve görevinizin gereği bunu yapma sorumluluğunuz var ama israf etmeyin. Zira yaptığınız veya yapacağınız her bir kuruş israf bu ülkede daha çok insanın açlık, sefalet ve yoksulluğa düşmesine neden oluyor. Tabii bazı arkadaşlarımız biz eleştiri yaptıkça iktidar, işte muhalefet niye böyle diyor, niye böyle yapıyor, niye eleştiriyor? Biz iyi ve güzel olan şeyleri zaten yaşıyoruz, takdir ediyoruz. O konuda bir sıkıntımız da yok ama e, iktidar da iktidarlığını bilsin. Yani muhalefete muhalefetlik yapacak, yapmak gibi görevi yok iktidarın. Muhalefet muhalefetlik görevini yapar. Mu- muhalefetin haklı eleştirileri de e, sizi rahatsız etmesin. Çünkü bunlar tam tersini memnun etmeli ki bunlar üzerinden doğru işler yapmaya doğru kendinize bir ayar, bir çeki düzen verirsiniz. Bugüne kadar yapılanları, ihtiyaca karşılık olanları hep takdir ederiz. Burada bir şey yapmış olmaktan daha ziyade nasıl, kaç paraya, ne kadar verimli, ne kadar etkin, halkın ne kadar ihtiyaçlarına yanıt veriyor, menfaatine, e, halkın, vatandaşın öncelikleri doğrultusunda durum nedir? Yoksa birileri zengin mi oluyor, yoksa halkın parası çarçur mu ediliyor? Bunların muhalefeti yapacağı sözümüzü hiçbir zaman esirgemeyeceğiz. Tabii bu yap işlet devret Sayın e, az önce Kuşoğlu ifade etti. Tekrar o detaya girmeyeceğim ama işte T C D'de hurda yolsuzluğu, bunlar Sayıştay'ın raporlarında. E, yüksek hızlı tren hatlarından mesela engellilere yüzde on dört kota sınırlama getirildiği bir şekilde bu teyit de edildi Devlet Demiryolları tarafından. Haksız bir durum. Uygulamalarımızdan bazı sıkıntılar. Yine Sayıştay'ın Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Avrasya Tüneli'ne verdiği geçiş garantisi kapsamında iki bin yirmi altı yılına kadar yapılacak toplam dokuz yüz altmış üç milyon lira tutarındaki ödemeyi muhasebe kayıtlarında otuz bir nokta iki milyon lira olarak geçirdiği, yirmi beş milyon araç garantisi verildiği Avrasya Tüneli'nde muhasebe kayıtlarına alınmadı. Karayolları Genel Müdürlüğü denetim raporunda rant ilişkilerine yönelik yap işlet devret müteahhitlerinden beş yüz altmış sekiz milyon liralık alacak tahsil edilmediği, maliyeti on dokuz bin lira olan işe on yedi milyon lira ödendiği gibi bir takım e, belgeler, iddialar, daha e, niceleri var. Vaktimi daha değerli kullanmak için bunlara girmiyorum ama demek ki Sayıştay raporuna bakın, bir tabloya göre yirmi beşi lüks olmak üzere doksan altı otomobil, sekiz minibüs, iki yüz yedi bilgisayar, yüz beş dizüstü bilgisayar, yüz altmış beş tablet, üç yüz on beş cep telefonu, otuz dört televizyon, yüz yirmi dokuz yazıcı, yirmi üç projeksiyon cihazı, sekiz cilt makinesi, on iki evrak imha makinesi, altı U P S ve on dört fotoğraf makinesi müteahhit şirketlere aldırıldı.
Ben kamuda yirmi beş yıl görev yapıp emekli olmuş, akademiden emekli olmuş bir kardeşinizim. Ya biz odamıza dışarıdan bir şey almak istediğimizde, klima almak istediğimizde alamazsın. Niye? Devletten daha büyük değilsin. Onu de, devlet alırsa alır, alamazsa da sen kendi özel şeyini alamazsın diye yetiştik. Ama burada görüyoruz ki ne var ne yok müteahhit şirketlerde. Müteahhit şirketten bunlar alınabiliyorsa karşılığında müteahhit şirketlere ne veriliyor? Ne verildi? Ya da ne verilecek? Bu zaten pazarlık usulü ihalelerin de anlaş, anlaşılır değil. Doğal afet salgını yirmi bir B'de, tabii yirmi bir A'da, C'de, D'de, E'de değişik şeyler var, ifadeler var pazarlık usulü ihalenin gerekçeleri. Hiçbirisine uymayan pazarlık usulü ihale. Karayolu yapmak özel bir iş değil ki. Yani kaldı ki beş altı tane zaten yandaş müteahhit firma var. Hadi bilemediniz on. Yani bunlar bir tane olsa hadi anlarım bir kişi ya da özel bir iş yapıyor, yapan başkası yok. Yani ihaleye girseniz bunlar girecek sonuçta. Niye açık ihale yapılmıyor? Yap işlet devret modeliyle neden e, kamu ihale e, kurumunun denetiminden, e, kamu ihale kanunundan kapsam dışına alınıyor? Bakın üç kurumdan bu iktidar otuz bir milyar lira, e, karayollarından on dört milyar kırk dokuz milyon, Sağlık Bakanlığı on altı milyar üç yüz doksan iki milyon, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı beş yüz kırk milyon T L yap işlet devlette iki bin bir yılı, iki bin yirmi bir yılı bütçesinde cebimizden, yani o tüyü bitmemiş yetimin e, hakkı üzerinden bu paraları ödüyor. Ne için ödüyor? O tüyü bitmemiş yetimin büyüdüğünde yine ödemek zorunda bırakıldığı bedeller bunlar. Bunları da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi ben aslında biraz da Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu bize bir sunum dosyası gönderdi. Baktım, afiş, yani bu ilan, afiş, böyle reklam şeylerini arka arkaya sıralanmış, getirilmiş. Hiçbir şey yok. Bir sayfasında sadece bütçe değerleri var. O kadar. Yani iki bin bir yılında ne kadar yatırım, hangi projeye ne yapılacak, bunun muhasebesi yok. iki bin on dokuz yılının muhasebesi yok. Hiçbir şey yok. Böyle şey olmaz değerli arkadaşlar. Bu bütçe sunumu değil, dosya, bir reklam, bir tanıtım. Yani bir fuarda verebilirsiniz bunu. Ama bu Plan Bütçe Komisyonu'na verilecek dosya bu değil. Bakın neden bu değil? Bir şey söyleyeceğim size. Bu Türkiye bilişim sektörüyle ilgili. Bakın dünyada bilişim sektörü beş trilyon dolarlık bir büyüklüğü var. Yazılım sektörünün üç buçuk trilyon dolar civarında. Türkiye bilişim pazarı iki bin on dokuz yılında yüzde on dört büyümüş. Yani yüz elli iki nokta yedi milyar lira. Dolar bazında ise yüzde üç küçülmüş aslında, yirmi altı nokta sekiz milyar dolar enflasyonu da dikkate aldığımızda. Yazılım sektörünün genel sektöründeki payı da düşük, yüzde yirmi beş. Özellikle de siber güvenlik alanında Yabancı menşeili ürünlerin yüzde doksanlar düzeyinde olması da düşündürücü. Hani siber güvenlik diyoruz ama yüzde doksanlar düzeyinde yabancı menşeili yazılımla yapıyoruz bu işi. Bakın ülkemizde mevcut dijital dönüşüm endeksi bugüne kadar gerçekçi bir şekilde hesaplanarak ortaya konulamamış. Altyapı, satın alınabilirlik ve beceriler, bu üç boyut kullanım maliyetleri konusunda e, tabloyu ortaya koyuyor. Bakalım altyapıda seçili ülkeler arasında Türkiye kişi başına yıllık elektrik tüketiminde sondan dördüncü sırada. E, kilobyte per second cinsinden e, Türkiye'nin performansının en düşük olduğu alanlardan birisi de internet kullanıcısı başına uluslararası internet bant genişliğidir.
Sayın Sındır, süreniz bitti. Ek süre veriyorum. Lütfen tamamlayın.
Türkiye'nin değeri doksan dört bin dokuz yüz doksan beş kilobyte per second e, ile e, dört yüz yirmi dokuz bin altı yüz altmış beş kilobyte per second olan dünya ortalamasının kat be kat altında. E, altyapı konusunda gerçekten oldukça zavallı bir durumdayız. Özellikle siber güvenlik konusunda ortaya çıkan sorunlar da dikkat çekiyor. Mesela şehirler özelinde hesaplanan kişi başına düşen fiber altyapı uzunluk oranları İstanbul'da fiber altyapı uzunluğu kişi başına üç nokta bir metre, Ankara'da fiber altyapı uzunluğu kişi başına dört nokta üç metre, İzmir'de yaklaşık iki metre, şey dört metre. Bakın e, Stockholm gibi bir ülkede, bu konuda gelişmiş bir ülke, kişi başına bunların iki yüz kat üzerinde yedi yüz yetmiş metre kişi başına fiber altyapı uzunluğu. Yani bunlarla övünül, övünmeyiniz. Bunlarla e, aslında e, yüz kızartıcı olunuz diye düşünmedi Sayın Başkanım.
Evet Sayın Sındır, çok teşekkür ediyorum.
Bitireceğim.
Ee, ek, ek süreniz de bitti.
İzin verirseniz. E, bir konuya daha değineceğim Sayın Başkanım.
Lütfen hızla.
Yani buraya bunlar için geliyoruz. Yani bu kadar.
Tabii ki, tabii ki. Lütfen hızla. Buyurun.
Hanelerde bilgisayar sahiplik oranında yüzde elli yedi yirmi beş olan Türkiye bu oranla seçilmiş ülkeler sıralamasının yaklaşık sondan dördüncü sırasında yer alıyor. Şimdi bir başka konu Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın yolcu ve yük taşımacılığı özelleştiriliyor mu diye bir soru soruyorum Sayın Bakan. Demiryollarına iki bin üç iki bin yirmi yılları arasında yüz yetmiş nokta iki milyar lira yatırım yaptınız. iki bin yirmi yılında demiryolları yatırımlarının toplam yatırımlardaki payı yüzde kırk yediye çıkartılmış. Bunu görüyoruz sunuşunuzdan. Devlet Demiryolları'nın internet, internet sitesinden aldığı bu bilgi şöyle diyor. T C D D Taşımacılık A Ş'nin bu yıl sonunda kamu hizmeti yükümlülüğü sona erecek. Söz konusu hizmet iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı itibariyle açık ihale usulüyle ihale edilerek ihaleyi kazanan demiryolu tren işletmecisi tarafından yerine getirilecektir. Buradan şunu mu anlıyoruz? Kamu hizmeti yükümlülüğü gereği bu hizmeti yerine getiren Devlet Demiryolları Taşımacılık A Ş iki bin yirmi bir yılından itibaren açık ihale usulü ile yetkili diğer iki şirketin yanında ihaleye girmek zorunda kalacak ve bu hizmet özelleşecek midir?
Evet Sayın Sındır, lütfen tamamlar mısınız? Teşekkür ediyorum.
Ee, bu soruya da yanıt bekliyorum Sayın Bakan. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Bekir Kuvveterim. Buyurun lütfen.